Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle kızılcık tarhanası tarifi paylaşıyorum. Ben bunun için 2 kilogram olgun kızılcık kullanıyorum. Leğenimin içerisine biraz un aldıktan sonra kızılcıklarımı içerisine ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Tuz olarak mutlaka kaya tuzu olması gerekiyor. Sonrasında kızılcıklarımı eze eze hamurumu yoğuruyorum. Dilerseniz hamurunuzu yoğurmaya başlamadan önce kızılcıklarınızı bir süzgeçten geçirip püre haline getirdikten sonra da hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Fakat o şekilde çok zayiat vereceğinden dolayı bu şekilde hamurunuzu yoğurursanız hiç zayiat vermemiş olursunuz. 2 kilogram kızılcık için 2 kilograma yakın un kullandım. Hamurunuzun kıvamı çok sert olmamalı, poğaça hamuru kıvamında olması yeterli olacaktır. Hamurumu yoğurduktan sonra balkonuma bir sofra bezi serdim ve bu şekilde büyük parçalar halinde tarhanamı sofra bezinin üzerine serdim. Bir tarafı kabuk bağladıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. Diğer tarafı da kabuk bağlayınca daha kolay kuruması için tarhanamı küçük parçalara ayırıyorum. İkinci günde tarhanam kurumuştu. İster elinizle bu şekilde ovalayın, isterseniz de ilistirin arkasıyla tarhananızı ovalayabilirsiniz. Sonrasında biraz da bu şekilde elimle ovalayarak içerisindeki çekirdeklerini çıkardım. Tarhananın içerisinde ezilmeyen büyük kızılcık parçaları vardı. Sonrasında da onları küçültmek için tarhanamı rondodan geçirdim. Rondodan geçirince de gerçekten içerisindeki kızılcıklar küçük küçük olmuşlardı. Tarhananın içerisinde neredeyse görünmüyorlardı. Tarhanamı daha da küçültmek için elimle ovaladım ve süzgecimden eledim. Eledikten sonra da balkonumda gölge bir yerde 4-5 gün tarhanamı kuruttum. Tıkır tıkır olana kadar iyice kurutmak gerekiyor. Sonrasında ister cam kavanozlarda ister bez torbalarda saklayabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.